Herkese merhaba. Bu videoda gördüğünüz bu yakanın kalıbını nasıl çıkardığımı ve nasıl diktiğimi göstermek istiyorum. Hangi kıyafete yaka yapacaksam o kıyafetin ön beden kalıbını alıyorum. Kalıp üzerinde kalıbın boyun kısmından omuza doğru 11 santim işaretliyorum. Ben 11 santim yaptım ama siz bu uzunluğu arttırıp azaltabilirsiniz. Yakama istediğim şekli verdikten sonra başka bir parşömen kağıdı alıp o kağıdı katlıyorum. Katladığım çizgiyi belirginleştiriyorum. Üzerine yaka kalıbı çizdiğim ön bedeni bu kağıdın altına alıyorum. Ön bedenimin omuz kısmının bu kağıttaki çizgiye gelmesine dikkat ediyorum. Çizdiğim yaka kalıbının aynısını bu kağıda geçiriyorum. Arka beden kalıbımı alıyorum ve ön bedende yaptığım gibi boyun kısmından omza doğru 11 santim işaretliyorum. Yakama ön bedendekiyle aynı şekli veriyorum. Az önce ön bedendeki yakanın kopyasını aldığım kağıda bu kez arka bedende çizdiğim yakanın kopyasını alıyorum. Arka bedeninde omuz kısmının yeşil çizgiye denk gelmesine dikkat ediyorum. Yaka kalıbımızdaki yeşil çizgi omuz çizgisi, yani yakayı taktığımızda omuza gelen kısım. Yakamızın omuz çizgisine ön ve arka kısmını yazdıktan sonra arka bedendeki kenar kısma kumaş katı yazıyoruz. Orası yaka ortası olduğu için yakamızı keserken o kısmı kumaş katına denk getirerek keseceğiz. Ve yaka kalıbımız artık hazır. Kesim ve dikim aşamasına geçebiliriz. Kumaşı yüzü yüzüne bakacak şekilde ikiye katlıyoruz. Kumaş katına yaka kalıbımızın kumaş katı kenarına denk getirerek iğneliyoruz. Her kenarına birer santim dikiş payı verdikten sonra aldığımız işaretlerden kesiyoruz. Yakamızın yaka ortasına işaret alıyoruz. Boynumuza gelen kısım dışında kalan tüm kenarlara bebe overlock'u geçiyoruz. Bebe overlock için makinemizi zikzak dikiş ayarına getirip en kısa adımı seçiyoruz. Yakadaki o fırfır görüntüsü için dikerken kumaşı olabildiğince esneterek dikmek gerekiyor. Yakaya biye yapabilmek için 100 santim uzunluğunda 4 santim eninde bir kumaşı kesiyorum. Kestiğim biyenin önce ortasını buluyorum. Ardından yakamın ortasıyla biyenin ortasını denk getirerek iğneliyorum. Biyemi tüm boyun kısmına iğneliyorum. İğnelediğim yerleri yani boyun kısmını 1 santimden dikiyorum.
Diktiğim yerlerin pot olmaması için çıt atıyorum. Biyemin kenarını bir santimden içeriye kıvırıp ardından bir kez daha içeriye kıvırıyorum ve iğneliyorum. Bu işlemi hem tüm boyun kenarı hem de biye uçlarım için yaptıktan sonra iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Elbisenin yakasız görüntüsü bu şekilde. Yaka ile olan görüntüsü de bu şekilde. Videonun başındaki gibi kalıp çıkararak ben birçok seyyar astar diktim. Umarım siz de dikersiniz. Hoşça kalın.